Resmi gazetede yayınlanan Valiler Kararnamesi ile Trabzon Valisi olan Vali Aziz Yıldırım, Tarihi Valilik Binası önünde düzenlenen veda töreniyle uğurlandı. Tekirdağ'ın kırk dokuzuncu valisi olarak beş yıldır Tekirdağ Valiliği yapmış olan Aziz Yıldırım, uğurlama programına eşi Güllühan Yıldırım'la birlikte katıldı. Uğurlama programına AK Parti Tekirdağ Milletvekili Mestan Özcan, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, yerel basın emekçileri ve vatandaşlar çok yoğun katılım gösterdi. Vali Yıldırım'ın tören mangasını selamlamasıyla başlayan veda programında Yıldırım herkesle tek tek selamlaştı ve fotoğraf çekim isteklerini geri çevirmedi.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Hakkınızı helal edin. Sağ ol.
Son olarak basın emekçileriyle fotoğraf çekimi ardından Yıldırım veda konuşması gerçekleştirdi.
Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bildiğiniz gibi Trabzon'a atanmış bulunuyorum.